Herkese merhaba, İlmekliva YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çok güzel ve çok şık bir aksesuar öreceğiz. Yeni yıl yaklaşırken ben bu renklerde örmeyi tercih ettim ama istediğiniz renklerde örebileceğiniz çok güzel bir proje hazırladım sizler için. Gördüğünüz gibi hem yapımı çok kolay, hepimizin bildiği bir motif şekli bu. Hem de çok kullanışlı bir aksesuar, ev dekorasyonu için bir ürün öreceğiz birlikte. İsterseniz evinizin dekoruna uygun renklerde örüp kullanmayı tercih edebilirsiniz. İsterseniz yeni yıl yaklaşırken bu renklerde ve bu kombinlerle örmeyi tercih edip ev süslemesinde de kullanabilirsiniz bu noktada. O yüzden hem kullanışlı hem çok şık hem de çok kolay ve çok kısa sürede yapabileceğimiz bir ev aksesuarı, süsleme aksesuarı örmeyi istedim sizler için. Ben bu şekilde yeşil ve kırmızı örmeyi tercih ettim. Yeni yıl yaklaşırken bu konsepte uyumlu olması açısından. Ama dediğim gibi istediğiniz renklerde ev dekorasyonunuza uygun bir şekilde örebilirsiniz sizler de. Bunun için bize orta kalınlıkta bir pamuklu ip gerekiyor. Çok az miktarda ip gidiyor. İstediğiniz miktarda ve istediğiniz renkte örecekseniz bu şekilde iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Belki her sırasını farklı renk örerek rengarenk bir aksesuarı ortaya çıkarabilirsiniz. Bu noktada kırmızı, yeşil ve buradaki sık iğne bölümünü yapmak için de beyaz veya krem rengi bir ipe ihtiyacımız var. Ben 3 numara tığ ile örmeyi tercih ettim. İstediğiniz numarayı elinizin ayarına göre kullanabilirsiniz. Bir de makasa ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi örmeye başlayabiliriz. Ben bu videoda kırmızı ile örmeyi tercih edeceğim sizin için. Yeşil daha koyu renk olduğu için koyu renk videolarda biraz daha net görünmüyor. O yüzden kırmızıyla bir tane öreceğiz şimdi birlikte. Bu motif aslında hepimizin bildiği, genellikle motifli parçalarda, motifli örgülerde de çok sık kullandığımız klasik motif trabzan ve boşluklardan oluşuyor. Sadece başlarken dörtlü köşeler halinde değil de altı köşe halinde başlayacağız. Yani altıgen bir motif elde edeceğiz bittiğinde. Şimdi bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Sonrasında 3 tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum ve sihirli halkamın içine bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Yanına bir ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Halkamın içine tığımı geçirdim. Parmağımdaki ipi tığımdan, halkamdan çıkardım. Şu an tığımda 3 tane ilmeğim var. Tığımın başına doladım. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini aldım. Bu şekilde bir ikili trabzan yaptık. Zincirle birlikte 3 tane şu an ikili trabzanım var. Köşelerde 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına doladım ve sihirli halkamın içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. İkinci grubu da oluşturduk. Tekrar bir köşe oluşturacağız. 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir köşe daha oluşturuyoruz. Yine 2 zincir çektim. Sihirli halkamın içine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 4 tane grubum var. Aslında hepimizin bildiği klasik ördüğümüz hanım dilendi bey beğendi motifinde de 4 köşeden oluşan motifler örüyoruz genellikle projelerimizde. Öyle yapsaydık eğer şu an halkamı kapatıp bir üst sıraya başlayacaktım. Şimdi ben altıgen motif öreceğim için 6 tane köşe oluşturmam lazım. 4 tanesini oluşturdum. Şimdi 2 tane daha köşe oluşturuyorum. Yine 2 zincir, 3 tane ikili trabzan örüyorum. Beşinciyi yaptım. 2 zincir çektim. Ve son üçlü grubumu örüyorum şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane grup oluşturmuş olduk trabzanlardan. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Son köşe oluşumu için 2 tane zincirimi çekiyorum ve zincirin üzerine değil de trabzanın üzerindeki ilmeğe bir ilmek kaydırma yaparak ilk sıramı tamamlıyorum. Burada bu şekilde aralarda boşluklar var. Bir sonraki sırada yine o boşluklara köşeler oluşturacağız. 6 tane grubumu oluşturdum. Şimdi bir sonraki sıraya başlayacağız. 3 zincirle yine üst sıraya çıkıyorum. Bütün sıralarda üst sıraya çıkarken 3 zincir kullanıyorum. Tığımın başına doladım. Hemen devamına değil, şurada oluşturduğum boşluğun içine, yani biraz geri dönermiş gibi oluyor. Buradaki boşluğun içine zincirle birlikte 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu aslında bizim bu boşluğa yapacağımız köşenin ilk grubu olmuş oldu. Devamını ördükten sonra tekrar buraya geldiğimizde tamamlayacağız. Şimdi tekrar sıranın devamından ilerliyorum. Aralarda bir zincir çekeceğim. Köşelerde 2 zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. Bir sonraki köşe boşluğuna geldim. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum önce. Yani köşenin ilk grubunu oluşturmuş oldum. Köşelerde 2 zincir demiştik. Tekrar tığıma doladım. Yine aynı noktaya, yani bu trabzanları yaptığım yere yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde buraya tekrar bir köşe oluşturmuş olduk. Zaten köşeler bu şekilde sivrilerek kendisini belli edecek. Arada bir zincir çektim ve sıradaki boşluğa yeni bir köşe oluşturacağım.
Önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe oluşturacağım için 2 zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve ikinci grubumda ördüğüm için artık burada yeni bir köşem daha var. Bu birinci köşe, ikinci köşeyi oluşturduk. Aralarda bir zincir çekiyorum. Köşe yapacağım noktalara ikişer tane zincir çekiyorum. Köşe için iki zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, şu şekilde üçüncü köşemizi de oluşturduk. Bir zincir çekip devam ediyorum. Diğer köşeyi oluşturacağız. Üçlü grubumu yaptım. Köşede iki zincirimi çektim. Aynı boşluğa ikinci üçlü grubumu yapıyorum. Evet, dördüncü köşeyi de oluşturmuş olduk. Bir zincir arada. Diğer boşluğa şimdi diğer köşeyi oluşturacağız. İlk grubumu ördüm. Köşedeki iki zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar üçlü grup yapıyorum. Evet, beşinci köşeyi de oluşturduk. Şimdi son köşeye geldim. Bir zincir çektim. Zaten bu köşenin ilk grubunu burada örmüştüm sıraya çıkarken. Şimdi o boşluğa tekrar üçlü grup yapıyorum. Köşesini oluşturmak için de iki zincir çekip yine trabzanın üzerine ilmek kaydırmayla sırayı tamamlıyorum. Bakalım tekrar nasıl göründüğüne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşemiz oluştu. Zaten burada 6 tane üçlü gruplar çalışmıştık. Bir sonraki sırada 6 tane yine köşemiz oluşmuş oldu. Köşelerde yine 2 zincir, aralarda birer zincir olacak şekilde diğer sıraları da örmeye devam edeceğim. Toplamda şuradan bakalım. Burası bizim ilk sıramız. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 sıra bu şekilde aralarda bir zincir, köşelerde 2 zincir olacak şekilde örmeye devam edeceğim. Ve 5 tane sırayı tamamladıktan sonra ipimi kesmeden bekliyorum. Evet, şimdi 5. sırayı bitirmek üzereyim. Birlikte bitirelim ve nasıl birleştirdiğimize bakalım. Burada köşeyi yaptım. Bir zincir çekip aralardaki boşluklara trabzanlarımı yapıyorum. Aralarda bir zincir çekiyoruz.
Burada köşe noktasına geldim. İlk grubumu yapıyorum. Sonra 2 zincir çekeceğim ve köşeyi oluşturacağım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya üçlü grubumu yapıyorum. Böylelikle son köşeyi de oluşturdum. Şimdi artık bitireceğiz motifimizi. Bu şekilde istediğiniz kadar büyüterek daha büyük çoraplar da örebilirsiniz. Daha az sırada ördüğünüzde daha küçük bir çorap elde edeceksiniz. İstediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi burada zaten bir grubumuz vardı. Diğer grubu da yapıp birleştirdiğimizde sırayı tamamlamış oluyoruz. Evet, bu şekilde motifimizi tamamladık. Altıgen bir motifimiz var. Şimdi ipimizi kesmiyoruz ve birleştirme işlemini yapacağız. Sık iğne ile birleştirdim ben burada. Alttaki ucu da birleştiriyoruz ve açık kalan tek uca da bu şekilde beyaz şerit öreceğiz. Şimdi şu şekilde katladığımızda böyle bir görüntü elde ediyoruz. Tekrar yapalım. Motifimiz altıgen şekilde bu halde. Şu şekilde katlıyoruz. Zaten şu şekilde köşelerde karşılıklı gelmiş oluyor. Şimdi buradan önce bu kenarı, sonrasında bu kenarı, sonrasında bu kısa kenarı sık iğne ile birleştireceğim. Buraya da tekrar ipi takıp beyaz şeridi öreceğim. İpimi kesmedim. Hemen öndeki katladığım şu şekilde. Burada öndeki köşeye ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Sonrasında tekrar aynı köşeye bir sık iğne yapıyorum. Köşedeki boşluğa, şu şekilde boşluğa. Sonra her sık iğnenin her trabzanın karşılıklı denk gelecek şekilde sık iğne ile birleştiriyorum. Önce öndekini aldım. Sonra arkadakini aldım. Bu şekilde sık iğne ile birleştirdim. Öndekini aldım. Arkadakini aldım. Sık iğne ile birleştirdim. Bir tane boşluğa sırada geldi. Şimdi boşluğa da bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde hem trabzanları hem de boşluğun içine batarak sık iğne ile birleştiriyorum.
Buradaki köşe dönüşünü yapacağız. Şimdi köşeye geldik. Dönüşü daha rahat sağlamak için bu köşedeki boşluğa 3 tane sık iğne yapıyorum ki burada kasma yapmasın, çok daha rahat bir dönüş sağlasın diye aynı boşluğa 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar hem trabzanların üzerine hem de boşluğa birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum diğer köşeye kadar. Diğer köşeye geldim. Tekrar bu köşedeki dönüşü sağlamak için de yine aynı noktaya, aynı boşluğa 3 tane sık iğne yaptım. Ve artık kısa kenardayım. Burayı da birleştirdikten sonra ipimizi keseceğiz. Son sık iğnemi de yaptım. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Ve artık bunu bitirdim. İpimizi burada gizleyeceğiz. Şimdi buradaki beyaz şeridi yapacağız birlikte. Görüntü bu şekilde. İsterseniz arka yüzünü, isterseniz ön yüzünü, nereden görüntünün asacaksanız, nereden görünmesini istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimi aldım. Ben bu şekilde kullanılmasını istiyorum. O yüzden başlangıç yerini böyle arkaya getireceğim. Şu şekilde kilit noktamı hazırlıyorum. Ve arka yüzden herhangi bir noktadan batabilirsiniz. Şuradan ipimi, beyaz ipimi takıyorum. Bu benim aslında ilk sık iğnem olmuş oldu. Şimdi her birinin üzerine bir sık iğne yapacağız. Hem trabzanların hem de boşluğun içine. İpi de yürüterek gizliyorum bu noktada. Her bir trabzanın tepesine yaptım. Boşluklara da yine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 5 sıra boyunca sık iğnelerimi öreceğim. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz tabii ki. İsterseniz bu noktada simli ya da puantiyeli ipler, pullu ipler de kullanabilirsiniz. Daha sevimli ve daha parlak bir görüntü de elde edebilirsiniz bu şekilde. Simli iplerle de çok hoş duracaktır. Hem trabzanların tepesine hem de boşluklara birer tane sık iğne yaptım. Şu şekilde ilk yaptığım sık iğnenin üzerine batıyorum ve bir ilmek kaydırmayla sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekip tekrar bir üst sıraya çıktım. Bu noktada sayımın değişmemesi için bir yandakine değil direkt ilmek kaydırma yaptığım yere ilk sık iğnemi yapıyorum. Buna dikkat etmeliyiz bu noktada.
Yine her birinin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 5 sıra boyunca, şöyle burası ilk sıramız. Bununla birlikte 5 sıra boyunca sık iğnelerimizi örüp artık bitireceğiz örgümüzü. Evet, bu şekilde çoraplarımızı tamamladık. İstediğiniz miktarda ve istediğiniz renklerde örebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz buraya bir zincir çekip birleştirme yapabilirsiniz. Asma için daha kolay, kullanışlı olacaktır. Ya da hepsini şimdi benim yapacağım gibi tek bir zincire de dizebilirsiniz örerek. Hem daha kolay asma aparatı yapmış oluruz. Hem de karşıdan baktığımızda çok daha güzel bir görüntü oluşacaktır diye düşünüyorum. Şimdi nasıl yaptığımıza bakalım. Yine aynı birleştirirken şu noktada sık iğneleri yaparken kullandığım ipimi alıyorum. Zincir çekerek ilk etapta başlayacağım. Şu şekilde. Burada bir sayı vermiyorum. Herhangi bir uzunlukta istediğiniz miktarda örebilirsiniz. Zincir çekerek ilerliyorum. Tamamen göz kararı yapacağım. Sadece aralarda çektiğim zincirlerin biraz eşit olmasına dikkat edelim. Bu noktada başlangıçtaki zincir uzunluğumu biraz uzun bırakacağım. Bir yere asmak için, tutturmak için daha kolay olacaktır işimiz. Evet, şöyle yaklaşık 15 santim gibi düşünebiliriz. 15-20 santim kadar bir zincir çektim. Şimdi ilk elde çorabımı alıyorum. Şöyle tuttuğum zaman her iki ucunu da birleştirerek yapabilirsiniz. Bunu süs amaçlı kullanıyoruz ve bunun içine bir şey koymak çok mümkün değil. Boşluklardan görünecektir zaten. O yüzden her iki sık iğne sırasını da birleştirerek devam edebiliriz. Şu şekilde köşeden birleştirdim bir sık iğne ile ve bunu böyle sıra sonuna kadar karşılıklı sık iğne ile birleştirerek devam ediyorum. İçine bir şey koyamayı tercih ediyorsanız eğer bu noktada sadece öndeki sıradan yine sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Bir sonrakini birleştirirken onu da görelim. Şimdi sıranın sonuna kadar sık iğne ile geldim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arada yine zincir çekeceğim. Ben arada 15 zincir çektim. İstediğiniz uzunlukta bu aralıkları ne kadar görünsün istiyorsanız, çoraplarınızın aralıkları nasıl görünsün istiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunun her iki ağzını karşısını birleştirerek yapmıştım. Şimdi bunu tek taraflı örelim. Onu da nasıl göründüğünü görmüş olalım. Şöyle tuttuğumuz zaman bize doğru bakan köşeden taktım ipimi, birleştirdim. Ve sadece ön kısmını bu şekilde sık iğne ile örüyorum.
Bu şekilde olduğunda içine belki küçük hediyeler de koyulabilir ama boşlukları olduğu için görünecektir. Bu ihtimalde göz önünde bulundurmak gerekir. O da bu şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi arka taraftan boş. Bunun her ikisini de birleştirdik. Yine arada 15 tane zincir çekeceğim. Diğerini birleştirelim. Bunun da yine her iki karşı köşeyi karşılıklı birleştirerek yapacağım. Bir tanesini öyle, birini böyle yapalım. Evet, bunu da birleştirdim. Tekrar diğerini de arada 15 tane zincir çekip diğer ikisini de aynı şekilde birleştireceğim. Evet, bu şekilde çoraplarımı hazırladım. Her birini birleştirdim ve bir yere bir tutturmak için de zincir aparatlarımı hazırladım. Bu şekilde hazırlanmış oldu. Çok kullanışlı, çok şık bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sadece yeni yıl aksesuarı olarak düşünmeyelim. Evimizin her yerinde kullanabileceğimiz, çocuk odasını süslemekte, salonumuza renk katmak için veya fotoğraf çekiminde aksesuar olarak kullanmak için de yine tercih edebilirsiniz. İstediğiniz renklerde örebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimlerinizi açarsanız yeni içeriklerimi de kaçırmamış olursunuz. Başka videolarda da görüşmek üzere. Keyifle örün. Hoşça kalın.